Alo.
Savaş Bey ne yaptınız diye soruyor.
Peşlerindeyiz abi. Şimdi sıkıştırdık bir yerde. Birazdan buluruz. Haber vereceğim abi.
Becerememişler mi?
Halledeceğiz diyorlar.
Bak baştan söyleyeyim. Eğer beceremezlerse onların kafasını kesip içini doldurup bir duvara asarım ona göre.
Yok yok, halledecekler.
Şahsın zorla getirilmesi için mahkemeye yazalım. Bir de diğer tanıkların ifadelerini göndersinler bana.
Tamam Sayın Savcım.
Tamam. Gel.
Sayın savcım müsait misiniz?
Gel gel, bitti işimiz, gel.
Az önce emniyetten aradılar. Sizin ilgilendiğiniz Türeller dosyası var ya.
Evet.
Necati Türel. Yattığı hastanede saldırıya uğramış.
Kim yapmış, bir şey olmuş mu?
Yok. Yanında kardeşi varmış. Kız kardeşi ve bir adam.
Mahur.
Olay yerinden kaçmışlar. Polisler oraya gittiğinde kimseyi bulamamışlar. Bilmek istersiniz diye düşündüm.
Tamam tamam, sağ ol. Sağ ol. Mahur açsana şu telefonu, açsana Mahur.
Gelecek. Gelecek abi. İşlerini halletsin, gelecek o bizim yanımıza. Tolga. Alo Tolga.
Alo Mahur. Mahur. İyi misin? Neredesiniz?
Bilmiyorum. Bilmiyorum, peşimizde adamlar var.
Tamam biliyorum, az önce öğrendim ben. Neredesin Mahur?
Terk edilmiş bir benzinlikteyiz şu anda.
Tamam. Bana konum at, emniyeti yönlendireceğim.
Tamam, tamam hemen atıyorum.
Mahur silah sesi mi o?
Tolga dur, kapatmam lazım. Kapatmam lazım, abim kötü, hemen konum gönderiyorum.
Tamam, tamam.
Sayın Savcım.
Abi, abi tamam, abi tamam, sakin. Abi sakin ol. Abi, abi. Gir içeri, içeri gir.
Otur, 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 otur. Tamam, tamam, sakin ol. Sakin ol, Maraşlı halledecek. Maraşlı halledecek, tamam mı? Güven bana. Abi, abi bak bana. Bak bana, bak bana. Ben Maraşlı'ya bakıp geliyorum. Sakın buradan ayrılma, tamam mı? Burada otur. Hemen geleceğim, sakın ayrılma. Celal. Celal! İyi misin?
At silahlarını. At!
Sakin, sakin. Sakin, iyi misin sen?
Sakin olun, sakin olun. Sizi biz çağırdık, saldırıya uğradık biz.
Abin nerede?
Ne oldu?
Ben bir abimi alıp geleyim.
Bir dakika. Tamam. Bir daha var.
Evet, abim var içeride saklanıyor.
Bir saniye. Arkadaşlar, hanımefendiye eşlik edelim. Ne oldu? Konu neydi?
Abi? Abi? Abim yok. Abim yok. Abi!
Hemen her taraf arayın.
Abi!
Mahur!
Abi! Celal, abim yok. Adamlar mı aldı?
Yok hayır, adamlar kaçtılar üçü de.
İçeride yok. Abi!
Nereye gitmiş? Kim?
Necati! Necati!
Abi neredesin?